Bravo. Ayılabilmişsin. Ben seni öğleden önce beklemiyordum.
Bekliyor muydun ki? Gerçekten. Yoksa lafın gelişi mi söylüyorsun?
Hiç hoş değil bu yaptıkların. Beni dün ne kadar zor duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Ne kadar zor durumda Eylül?
Ya Burak lütfen.
Lütfen ne Eylül? Ne? Ben seninle konuşmaya geldim. Konuşmamız biraz gergin hal aldı diye. Demir'i aramak nedir? Ha? Eski sevgilinden yardım istemek nedir? Gerçekten.
Sen Demir'i aradığımı duydun ve o yüzden Selin'i çağırdın öyle mi?
Gör istedim. Görmüyorsun ya. Görsen bile anlamıyorsun ya. O adam Selin'e takık. Araları bozulunca sana koşarak geri dönmeyecek.
Burak, sana defalarca söyledim öyle bir isteğimin de beklentimin de olmadığını.
İstemiyorum diyorsun. Sevgilisiyle mutlu olsun diyorsun. Peki ne yapıyorsun? Ha? Bir kafası karışık haller, bir uzaklık.
Burak, sen neyle uğraştığımızın farkında mısın? Şirketin durumunu hatırlıyor musun? Sen Demir'le benden daha fazla ilgileniyorsun. Senin derdin bu şirket mi yoksa Demir mi?
Benim derdim babamlaydı. Benim derdim bu şirketti. Üzerine Demir geldi. Şimdi de sen varsın. Ve anlamazdan geliyorsun, görmezden geliyorsun. Bir şeyler oldu ama olmamış gibi davranalım istiyorsun.
Bu tartışmayı burada yaptığımıza inanamıyorum gerçekten.
Şimdi inanabiliyor musun?
Bundan <laughs> 2 adet kopya olacak. Diğerlerinden birer tane çekilse de yeter.
Anladım. Peki ya şun... Aa.
Bunları da.
Dirim Hanım koltuk takımlarının avizelerine uymadığını düşünüyormuş.
Ay ne kadar şaşırdım vallahi şok.
Selin, bir ara evine uğrayıp ne demek istiyor anlamaya çalışırsın.
Anlayamayız. Zaten anlaşılmak da istemiyor. O kapris yapmak istiyor. Kocasına yapamadığı huysuzluğu bize yapıyor.
Yani gidecek misin?
Yani gitmekle çözemeyiz, onu anlatmaya çalışıyorum. Tasarımın olur bu. Kabul ediyorsanız edin, etmiyorsanız artık lütfen başkalarıyla çalışın dememiz lazım.
Peki sen kime yapamadığın kaprisi şu an bana yapıyorsun Selin'cim? Merve arayıp randevu al. Bir ekip gelip bakıp notlar alacak dersin.
Tamam.
Ferro! Sen Eylül Hanım'la konuştun mu? Ha? Demir'in aldığı galeri işinin iç mekan tasarımları için bütçe çalıştın mı?
Yok, bakmadım ben o işe daha. Yani yeni alındı ya iş.
Ne bekliyoruz Ferro? Elimizde 3 tane iş var.
Tamam. İlgileniyorum şimdi.
Burak, sadece sen sinirli değilsin. Benim de asabım bozuk. Ama kendimi kontrol ediyorum bir şekilde.
Etme. Ne mecburiyetim var? Bir şey mi oldu Demir Bey?
Evet oldu. Ama onu sonra konuşacağız. Selin Hanım, galeri müşterisi sizinle tanışmak istiyor. İç mekan tasarımlarını onayladılar. Hazırlanın, toplantı için bizi bekliyorlar.
Yalnız bugün benim başka toplantım var. Müşteriyi arayıp başka gün almak lazım toplantı için.
Bekletemem müşteriyi. Senin de çok iyi bildiğin gibi bu işte hızlı ilerlememiz gerekiyor. Arabadayım.
Demir, bugün üçümüz birlikte yönetim kuruluna gideceğiz. Hisselerin satışına ikna etmek için. Eğer antrepoya gidersen yetişemezsin.
Toplantı antrepoda değil, genel merkezlerinde. Zamanında yetişirim.
Ay bir şey var anlarım ben. Resmen bir durumlar var ayol.
Tansiyon.
Evet tansiyon. Ama ne tansiyon? Nereden çıktı ki şimdi bu? Daha önceden yoktu bu tansiyonun cinsi.
Azmiyeciğim, bana bir kahve getirir misin?
Ay tabii hemen Burak Bey.
İşinizin başına. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.